Erzincan İliç'te bir felaket söz konusu, daha doğrusu bir katliam söz konusu. Siyanürle beraber altın çıkarırken ortaya çıkan çevrecilikle ilgili bazı sorunlar var. Siyanürün çevreye zararlarını konuşmalıyız ama herkesin çevreciliğe dikkat çektiği bir noktada bizim liderimiz Hüseyin Baş Bey yıllardan beri öncesinde Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in dediği gibi farklı bir noktaya temas çekti. Şu anda İliç'te bu altınları çıkaran firma bir Kanada firması. Siyanür çevreye zarar veriyor ama kendi milletimizin öz malı olan, bizim atalarımızın, dedelerimizin kanlarıyla aldığı topraklarımızdaki madenlerimiz başkalarına peşkeş çekilmiş. Bunlar toprak olarak alınıyor. Onların rapor ettiği altın gramına göre sadece biz %2 alıyoruz devlet olarak. Çıkan madenin %98'i hiç farkında olmadan biz siyanür zarar verdi mi vermedi mi, çevreye zarar verdi mi vermedi derken bizim kaynaklarımız elden gidiyor. Bir tartışma yaparken bizim altımızdan sandalye çekiliyor. İliç'ten çıkan altının %2'sini alıyoruz. Biz onları çıksın diye o kadar para harcıyoruz. Orada o madenleri kendi öz kaynaklarımızla çıkarsak, oradaki çalışan Türk işçilerine kendi milli kaynağımız olan, kendi milli paramız olan Türk lirasıyla ödemeleri yapsak, inan edin sadece Erzincan İliç'ten şu anda çıkmakta olan altın bizim cari açığımızı fazlasıyla kapatır ve bizim ülke insanımız bir eli yağda, bir eli balda yaşar. 2016'dan beri, 7 yıldan beri oradan altın çıkarılıyor. Ama biz yıllardan beri bu milleti 2023'e kadar Lozan'da yapılan anlaşma gereği biz madenleri çıkaramayız diye kandırdık. Kandırdılar. Ama bir yandan da madenler işte çıkarılamaz derken yabancı firmalar bunlar peşkeş çekildi. İşte Bağımsız Türkiye Partisi millete ait olanı tekrar millete vermek için yola çıktı, yürüyor, VarBiHayalimiz diyor. Biz başkayız, sizinle biz daha da başkayız diyor.